Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü DBD videomuzda Maraz'la oynuyoruz. Oyuna geçmeden önce avantajlarımı ve eklentilerimi göstereceğim size. Şu eklentiyi koydum. Vigo'nun günlüğü. Akın esnasında tespit edilemez durum etkisi kazanıyoruz. Yani koşarken ne bir kalp atışı var ne de izimiz belli olacak. Sadece arkadaş olmamaları gerekiyor. SVF olmamaları lazım ki bu eklentim işe yarasın. O da çok zor bir ihtimal olacağı için bakacağız. Bir de adrenalin şişemiz var. Nişanların yenilenme süresini olağanüstü düzeyde arttırıyor. Kullanılabilir akın nişanlarının sayısını 2 arttırıyor. Akın sırasında maksimum bakış açısını önemli ölçüde arttırıyor. Yine çok güzel bir eklenti. Avantajlarımızda kendi avantajını koydum. Bir kurban darbe vurduğumuzda 16 metre yakındaki paletleri 15 saniyede mahluk engelliyor ve düşüremiyorlar. Bunu tabi her 40 saniyede bir kullanabiliyoruz. Diğer avantajımız yıkım. Efsun'un bir totemimiz oluyor. Eğer jeneratörlerden kalkarlarsa hızlı bir şekilde geri saracak, %200 kadar geri oranında bir gerilemek olacak. Diğer avantajımız Efsun ölümsüz. Bu da bir Efsun totemi arkadaşlar. Mesela yıkımı yıkacaklar ya, yıkım ölümsüz ayaktaysa eğer başka boş bir toteme aktarılacak. Ta ki Efsun ölümsüzü yıkana kadar. Eğer bu doğru totem bulurlarsa bu gidiyor. Sonra da yıkımı da yıkarlarsa oyun bitiyor. Bu ikisini koydum. Bir de uyumsuzluk var. Aynı jeneratöre otururlarsa eğer jeneratörün haresi sarı bir şekilde belirleyecek. Ve bu şekilde direkt oraya doğru koşacağım. Vigo'nun günlüğü de var ya, akın esnasında tespit edilemiyorum. Direkt bir şekilde o yaptıkları jeneratöre doğru koşacağız. Orada yakalamaya çalışacağız. Bu şekilde böyle bir avantaj ve eklenti dizilme yaptım. Güzel, eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şöyle hazır diyelim arkadaşlar. Ve hemen oyunumuza geçelim. Ve inleyen depodayız arkadaşlar. Macmillan mülkü. Bakalım Discord'u yakarlarsa hemen akınla koşacağız. Bizi fark etmeden. Abi eklentileri çok iyi Maraz'ın gerçekten ya. Yani hiçbir katilin bu kadar iyi. Hani her katilin çok güçlü bir eklentisi oluyor ama bunun çok güçlü birden fazla eklentisi var. Hani bir değil. Toteme mi yaklaştı? Soldan biri koşuyor bu arada. Evet, duyuyorum. Merhaba. Hops. Çok kötüydü. Berbat da hatta. Kötü kötü bir yakın kullanımıydı. Burada yaktılar jeni. Merhaba. Selam. Twitch'çi amca mısın sen? Twitch'çi amca gel bakalım buraya. Koşuyorum sana. Koştum. Yakalandın. Yakalandın. <laughs> Kalp atışı yok abi. İnanılmaz ya, tespit edilemez durumu. Çok iyi. Bakalım. Totemlerin yanına gidince görüyorum ya bunları. Fareleri gözüküyor ya. Görebilecek miyiz bakalım. Evet. Birisi koşmuş buradan.
Nereye doğru koştu? Güzeldi. Güzel denemeydi. Geliyor Maraz. Bu Maraz'ı biraz daha oynamamız lazım ya. Oo, arkadaşını engelledi. Çok güzel. Kusursuz oynadı. Hop, kötü kötü bir akında. Hop. Vuramam buna. Güzel, çok güzel blokladı arkadaşını Twitch amca. Twitch amca güzel blokladı harbiden. Güzeldi. Çok fazla atlamaya başladı. Hops. Hadi be. Yanlış yere geldin, yanlış yere geldin hop. Kum torbası ve gel gel. Burayı kapattım değil mi ben? Burayı blokladım aslında buna. Bunu da düşürebiliriz ha. Nereye gitti? Nereye gitti belli değil abi. Bak bak, flash'a mı geleceksin? Al bakayım flash'a. <laughs> İnanılmazlar. Güzeldi. Selam. Kanka flash'a gelemezsin ya. Gerçekten gelemezsin flash'a. Samimi söylüyorum bak. Canını yakarım. Herkes yaralık, güzel. Süper. Koşalım o zaman. Tespit edilemez durumda. Bir dakika. Sessiz olacağım, dinleyeceğim biraz. İçeridekini yapıyorlar galiba, değil mi? Evet. Selam. Süper bir kum torbasıydı. <laughs> Süperdi, çok güzeldi. Kum şeyi gördü yalnız, kötü oldu ya. Totemi görmeleri kötü oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şuradaki şunu yıkmamız gerekiyor aslında. Değil mi? Bunu yıkmamız lazım. Bu akınla var ya, yakalarsak çok güzel olacak ya. Kullanmak biraz zor ama çok az oynuyorum Maraz'da ya, o yüzden akınlarda pek iyi değiliz. Daha fazla Maraz'la oynayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Daha fazla Maraz videosu gelecek. Sadece biraz el alışkanlığı gerekiyor. Tek ihtiyacım olan o. Kaç tane? 6-7 tane. Çok fazla ya. 7 kere sekiyoruz ha. O düşürmek zorunda. Bir kere daha. Düşürecek şimdi. Belki respect atacağım sancak. Evet. Ama atmam kanka. Oradan yakalayamam. Çok güzel yere kaçtı çünkü. Ops, bir dakika. Evet. Şimdi tespit edemez modda ya. Şu an gidebiliriz oraya doğru.
Oha, nasıl vurdum onu? Pardon. Nasıl vurdum abi onu? Açısını değiştirmişler galiba bunu ha. Biraz daha açılı döndüm yani. Güzeldi, iyiydi. Geri gitti değil mi oraya? Tamam, güzel. Geri gitsin. O şeyi biraz salalım. Bunlar hala totem yıkmadılar. Totemi gördüler. Niye yıkmadılar hala? Garip bir şekilde. Şu tarafa doğru koşacağım. Ne tarafa doğru gidiyor? Ops. Oradan sekip. Hadi be. Geri döner diye düşündüm, biliyor musunuz? Geri döner diye <laughs> düşündüm. Atlayabilir mi? Atlayamaz. Çok vakit. Geliyorum. Geliyorum. Birileri galiba direkt oturmuşlar. Nasıl bunlar haberi oluyor abi bunları? Ha, SBF'ler değil mi? Söylüyorlar birbirlerine tabii doğal olarak. Yoksa nasıl haber olacak ki? Bunda ani depar var bu arada, fırladı. Diğeri hala burada. Geri dönecek, evet. <laughs> Güzel. Nereye gitti? Değil mi? Buradasın. Helal olsun lan. İyi de. Yetişir mi? Yetiş. Yetişti be. Oo. Oğlum adam nasıl bir oyuncusun sen böyle ya? İnanılmazsın kanka. Bu arada engellenmiş miydi o bilmiyorum. Engellenmiş de olabilir, engellenmemiş de olabilir. Çok iyiler ya. O kadar baskı kurmama rağmen çok hızlı bitirdiler yine. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Aa, ölmüş bu. Bu öldüyse biraz sorun var galiba. Ops. Ay, doğru totemi kırdılar. Hayır, yanlış totemi kırdılar. Bu çakala hiç dokunamadık değil mi? Nereye gidiyor ki? Göremiyorum. Allah'ım ya, nasıl atladığını gördünüz mü? Kanka öyle geçemezsin orada. Koşacak alan bulamıyorum kendime ya. Sağda birisi mi can yapıyor acaba? Galiba. Bunlar tam çakal gamingler ya. Tam yani tam. Tam var ya, tam fırlamalar tam.
Görüyor musun oyunları? Hareketleri görüyorsunuz değil mi? Güzeldi. Baksana abi iyi, iyi oynuyorlar. Yakalamam gerekiyor. Hops. Yakalatmıyor baksana. Biliyor abi oynamasını nasıl oynayacağını biliyor şeye karşı, Maraz'a karşı. Biraz panik yapabilir burada. Yalnız çok güzel oyalattı ya. Gerçekten güzel oyalattı. Ah! Değmedim. Mükemmel oyalattı ya. Harbi helal olsun kanka. Demir iradesi de var galiba değil mi? Evet. Baksana. Çok iyiydi. Çok çok iyi abi bu adam. Çok iyi bu adam. Baksana diğerleri jenleri bitirdi adam. Bakar mısınız? Herifler bu hele var ya bu. Bu tam çakal bu. Bu bayağı kötü yalnız ya. Jenleri bitirdi abi adam. Biraz da benim için kötü bir harita ya. Yani onu da göz önüne almak lazım. Benim için kötü bir harita. O yüzden pek bir şey yapamadık yani. Koşuyorum koşuyorum da sürekli bir yerlerden atlıyorlar, geçiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Onu bitirebilirler şu an. Bakalım bize doğru mu gelecek? Bize doğru gelmedi. Düşürecek. Ah. Yakalayamam ki abi. Kanka seni var ya. Çok yani çok çok anti bir yer ya. Çok anti bir yer. Baksana abi. Buraya mı girdi? Çok anti bir yer ya. Orada devam ediyorlar. Yani dönemiyorum. Bakar mısın? Aa, vuramadım. Vuramadım.
Oraya geri döneceğim. Muhtemelen onu yapıyor. Yapmıyormuş. Şuraya geri dönelim. Evet, oradalar. Ben gidene kadar biter mi acaba? Bakalım. Şunu yakalamak istiyorum. Ne? Nasıl? Arkadaşını blokladı. Nasıl oldu an? Şey mi vardı onda? Güzel be. İyi vurduk ha. Hı. Sonuncusu nerede? Sonuncusu hala jeneratör yapıyor. Evet. Bakalım. Şimdi nereye kaçacaksın? Bunlar da unbreakable olabilir ya. Unbreakable olabilir bunlar da. Şu şeyde olabilir. İlk kovaladığım Twitch'çi var ya, onda olabilir. Twitch'çiler genelde seviyor yıkılmaz almayı. Güzeldi. Bakalım. Göreceğiz. Aa, bir tanesi burada. Diğeri nerede acaba o? O düşeni bulamadım ya. Onu bulaydım iyiydi. Totemi yıkmadılar ya. Totemi yıkmayı tercih etmediler. Neden öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Orada büyük hata yaptılar. Bunun ikinci asılışı. Diğerini nereye gitti anlayamadım. Nerede düşürmüştük onu? Diğeri kapaktan kaçtı arkadaşlar. Sonuncu adam kapaktan kaçtı. Gel gel. İnanılmaz abi. Biz koşarken kapak karşımıza çıkmıyor. Adamlar sürünerek kapağı buluyor ya. Var mı öyle bir şey? <laughs> GG. Güzel oyundu. Hepsinde demir irade var ya. Üçünde var yani. Dördünde. Kendini kanıtla var. Bak bunlar koymuş burayı, haritayı. Görüyorsunuz değil mi? GG. Güzel oyundu arkadaşlar. Maraz'da daha fazla video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğlenmişsinizdir. Lütfen daha fazla DBD videosunun gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.